Yani insanın muttasıf olduğu, e, sahip olduğu özelliklerle, bu imani özelliklerle, salih amel özellikleriyle emin olan kimsedir. E, güvenilir bir kimsedir. Yani <clears throat> bu özelliklerle bu özelliklerle bir kimseye itimat edilendir, güvenilendir. Yoksa geçmişteki yaşamış atalarla, seleflerle, yani önce geçen kimselerle değildi. Dolayısıyla hakiki bir fayda amellerledir. Sırf sırf nesep iddiasıyla, soy iddiasıyla değil. Bunu, ne, bunu neden söylüyor? İşte o Yahudiler, o ehli kitaptan olan Hristiyanlar, yani İbrahim de bizdendi, ondan sonra Yakup da, İshak da, İsmail de hepsi bizdendi diyorlar. Allah'a biz daha yakınız diyorlar. Onlarla övünüyorlar. Ya sen onların yolundan gitmediğin sürece, salih ameller işlemediğin sürece, ihlas sahibi olmadığın sürece ne anlamı var? Gerçek değil ki bu. Hani diyor ya bizim buralarda da diyorlar ya, ben yani namazdan bahsediyorsun, ondan sonra Kur'an'dan bahsediyorsun. Benim dedem de hocaydı. Ondan sonra benim babaannem de namaz kılardı. O da örtülüydü canım. Hafızdı hatta. Dip dedelerimde hafızlık varmış ha. Alim mi? Çok büyük bir alimmiş diyorlar. E kendine baksan hiçbir şey yok. Sıfır. Yani din konusu olduğu zaman hemen dedeleriyle övünüyor. Ee, ondan sonra geçmişiyle övünüyor. Ama kendisinde bir numara yok. Ya subhanallah, Nuh Aleyhisselam Nuh Aleyhisselam'ı biliyorsunuz dokuz yüz elli sene davet ediyor. Oğluna bir faydası olmuyor. Allah dilemediği için. Tam tersi İbrahim Aleyhisselam babasına o kadar şefkat gösteriyor, o kadar davet ediyor. Babası Allah'ın düşmanı olmaktan, putperest olmaktan, putları yapmaktan kendini alamıyor. Hiçbir faydası olmuyor. Yani geçmişte sen kendini doğru kimselere, alim kimselere, peygamberlere, velilere dayandırsan da bir şey yapmadığımız sürece, kendimiz amel etmediğimiz sürece, kendimiz namazımızı kılmadığımız sürece, bu konuda hassas davranmadığımız sürece ananın babanın bize bir faydası olmaz. Allah bize bu hususta basiret versin. Hakkıyla Allah'a yönelmeyi, ihlas sahibi olmayı ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine sımsıkı sarılmayı nasip etsin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik eşhedü en la ilahe